Telefon şarjınızın günü çıkarmamasından ya da güneş altında ekranı görememekten bıktınız mı? O zaman sıkı durun. Çünkü iQOO yeni modeli iQOO on beş ile bu sorunları tarihe gömmeye geliyor. Hindistan'da tanıtılan bu cihaz özellikleriyle gerçekten de bir amiral gemisi nasıl olmalı sorusunun cevabı gibi. İlk olarak bataryadan başlayalım. Cihazın içinde tam yedi bin miliamper saat büyüklüğünde devasa bir batarya var. Normalde bu kapasiteyi tabletlerde görürüz ama iQOO bunu bir telefona sığdırmış. Üstelik dördüncü nesil silikon anot teknolojisi kullanıldığı için batarya hem daha dayanıklı hem de yüksek sıcaklıklara karşı daha dirençli. Şarjı bittiğinde de üzülmeyin çünkü yüz watt kablolu hızlı şarj desteğiyle dakikalar içinde tekrar doluyor. Kablosuz şarj sevenler için de kırk watt desteği unutulmamış. Gelelim ekrana. Samsung üretimi altı nokta seksen beş inçlik iki K M on dört L T O panel kullanılmış. Ama asıl olay parlaklıkta. Bu ekran tam altı bin nit zirve parlaklığa ulaşabiliyor. Yani öğle güneşinin tam altında bile ekranı sanki karanlık bir odadaymış gibi net görebileceksiniz. Yenileme hızı da yüz kırk dört hertz. Yani yağ gibi akan bir görüntü sizi bekliyor. İşlemci tarafında ise canavar gibi bir donanım var. Snapdragon sekiz Elite Gen beş. üç nanometre teknolojisiyle üretilen bu işlemciye bir de iQOO'nun kendi geliştirdiği Super Computing Chip Q üç eşlik ediyor. Bu yardımcı çip özellikle oyunlarda kare hızlarını dengeleyerek ana işlemcinin yükünü hafifletiyor. Bu sayede telefon hem ısınmıyor hem de performansından ödün vermiyor. Soğutma demişken cihazda sekiz K buhar odası soğutma sistemi var ki bu oyun oynarken telefonun buz gibi kalmasını sağlıyor. Kamera tarafında ise üç tane elli megapiksel sensör görüyoruz. Ana kamera, ultra geniş açı ve periskop telefoto kameranın hepsi elli megapiksel. Yani hangi lensle çekerseniz çekin kaliteden ödün vermiyorsunuz. Yazılım konusunda da iQOO sözünü vermiş. beş yıl Android güncellemesi ve yedi yıl güvenlik yaması alacak. Kısacası uzun yıllar kullanabileceğiniz, şarjı bitmeyen ve ekranı göz kamaştıran bir telefon arıyorsanız iQOO on beş çok güçlü bir aday. Başlangıç fiyatı da yaklaşık otuz beş bin Türk Lirası civarında açıklandı.